İsrail'de tutuklu bulunan aktivist Greta Thunberg artık özgür.
Thunberg, I'm a citizen of Sweden. If you are watching this video,
Thunberg geçtiğimiz hafta Gazze'ye yardım götüren küresel Sumud filosuna İsrail askerlerinin yaptığı baskında gözaltına alındı. Gözaltı süresince kötü muameleye maruz kalan, darp edilen İsveçli aktivist işlemlerinin tamamlanmasının ardından 170 aktivistle birlikte sınır dışı edildi. İsrail Greta'nın sınır dışı edilme fotoğraflarını yayınladı. Üzerinde mahkumlara giydirilen gri eşofman ve beyaz tişört bulunan aktivistin son derece yorgun ve moralsiz olduğu dikkat çekti.
On Israeli officials' threats to imprison.
Thunberg'le birlikte farklı ülkelerden 170 aktivistin bazılarının Yunanistan'a, bazılarının ise Slovakya'ya gönderildiği açıklandı. Greta Thunberg ve beraberindeki aktivistler akşam saatlerinde Yunanistan'ın başkenti Atina'ya ulaştı. Aktivistler havalimanında coşkulu bir kalabalık tarafından karşılandı. Farklı ülkelerden yüzlerce aktivist İsrail'in Gazze'deki ablukasını kırmak için teknelerle İspanya'dan yola çıkmıştı. Gıda taşıyan teknelere uluslararası sularda İsrail tarafından baskın yapılmış, tüm aktivistler gözaltına alınmıştı.